Madde dökmüşler ki oyun grubu komple yanmış. Yani eseri kalmamış oyun grubunda.
Çıkınlar Mahallesi bin üç yüz altmış birinci Sokak üzerinde bulunan bir parkta gece saatlerinde çocuk oyun gruplarının yanması ile ilgili kundaklama şüphesiyle soruşturma başlatıldı.
Yakmışlar gel. Şarkı da yakmışlar.
Yangını söndüren Bolu Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri parktaki oyun aletlerinin kundaklanmış olabileceği ihtimalini değerlendirerek yetkililere bildirdi. Bunun üzerine Bolu Belediyesi yetkilileri de konunun araştırılması için polis ekiplerine ihbarda bulundu.
Başka bir yerden çekin abi, isteyin yani. Bana kadar niye geliyor konu, ben anlamadım ki.
Bolu Belediye Başkan Yardımcısı ve Başkanlık Sözcüsü Rasim Özdemir ve İtfaiye Müdürü Hüseyin Kazlı parka gelerek incelemede bulundu. Özdemir, yakılan çocuk parkında zararın büyük olduğuna dikkat çekti.
Gece saatlerinde şu şekilde ben görüntüyü göstereyim. Az sonra size de bu fotoğrafı vereceğim. İtfaiyemiz tarafından çekildi. Yani cayır cayır yanan bir parkımız. Tabii bana ilk bu görüntü geldiği zaman sabah saatlerinde ben dedim ki bu kentin çocukları bunu yapamaz dedim. Yani bu şekilde yakması imkansız dedim. Hatta bu kentin, bu ülkenin vatandaşları bunu yapamaz. Kimliğinde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yazan kimse bunu yapamaz dedim. Çünkü hepimizin ödediği vergiler tarafından yapılmış bir park. Hepimizin katkısı çok büyük. Yaklaşık burada bir milyona yakın, doğru değil mi Neşe Hanım? bir milyona yakın bir e, zarar var.
Özdemir, itfaiye ekipleriyle yapılan görüşmelerde parkın kundaklanmış olabileceği yönündeki izlenimlerini de aktardı.
İtfaiyemiz dedi ki bu parkın bu şekilde bir vatandaş eliyle işte e, odun yakması, çıra yakması gibi bir sebepten dolayı yanmasının imkansız olduğunu söylediler. Burası özellikle kundaklanmış. Yani nasıl yakılmış? Bu oyun parkına yanıcı bir madde, büyük ihtimalle benzin, benzin dökülerek tamamının yanması sağlanmış. Şöyle bakarsak yani oyun grubundan hiçbir eser kalmamış. Tamamı yanmış. Bu oyun grubumuz T S standartlarındaki bir oyun grubu. Yani öyle kolay kolay tutuşması, yanması imkansız. Ancak çok güçlü bir yanıcı madde kullanılmasıyla yanabilecek bir parkımız.
Konunun araştırılması için gerekli raporlar tutuldu, emniyetin konuyu inceleyeceği belirtildi.
Bu kentte yaşayan vatandaşların, çocukların bu parkı yakması imkansız. Bu özellikle bilinçli bir şekilde yakılmış. Kim yakmış olabilir? Aklıma bir şey gelmiyor. Tabii biz itfaiye olarak, Park Bahçeler Müdürlüğü olarak raporumuzu tuttuk. Emniyetimiz de gerekli araştırmaları yapacak. Büyük bir ihtimalle çevredeki güvenlik kameralarından konuyu araştıracak. Kimlerin yaktığı ortaya çıkacak.